Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber ekranda görmüş olduğunuz gibi FC Mobile serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle daha fazla FC Mobile videosu için kanala abone olup video like atmayı unutmayın diyelim ve keşke bu kaydı ilk kez açsak olsaydım. Az önce bir kayıt açtım. Onda Sentriolar etkinliğindeki bütün ödüllerimizi topladık. O bölümü siz göremediniz. Çünkü kayıt yarıda kesildi. Bunun için yapabilecek bir şeyim yok. Çok iyi oyuncular çıkartmadık zaten. Şöyle oyuncularıma geldiğimizde size de göstereyim. Şuradaki 92 Lozano Sentriolar oyuncusu çıkardık. Bir adet de 92 Candreva adlı oyuncuları çıkardık. Sentriolar kısmı öyle bitti. Mieles kısmı ile devam edeceğiz sizlerle beraber. Şimdi bakalım Mieles kısmından şöyle ve ilerlemelerimizi yapalım. 10 jetona şuradan Mieles temel paketi açalım bakalım. Bir şey çıkartabilecek miyiz buradan? Güler misin yüzümüze Mieles temel paket? Tabii ki de gülmedin. Şimdi buradan Mieles bu bölümünü bitirdik ve 87-97 paketi de bastım. Bakalım buradan güzel bir şey tutturabilecek miyiz? 87-97 paketi. Yüzümüze gülecek misin? Evet, yola gidiyoruz. Normal yol. Senegal. Sol orta saha. Afa Kulüp. 89 Toko Ekambi. Yanında da bayağı bir oyuncu verdi. Gümüş oyuncu bayağı verdi. Oyuncularımız azalmıştı. Bu çok çok iyi oldu. Şimdi 1500 adet elmasımız var. Onlardan önce şöyle bir biz gizemli transferler bölümüne geçeceğiz. Niye? Buradan 3'te 3 doldu sol, onu alacağız. Buradan da bir adet Edinson Cavani'yi alacağız. Şimdi Edinson Cavani gelsin en başta. Eskiden çok iyi bir oyuncuydu. Bu dönemlerde sönük bir durumda Edinson Cavani. Eskiden çok çok sevdiğim bir oyuncuydu gerçekten. Şöyle aldık 90'lık santrafor. Geçelim buraya. Buradan normalde 93'ü alırdım ama işimize yarayacak hiç kimse olmadığı için ben 2 adet Dudek için buradan 90 aldım. Yanında 2 adet Dudek'imiz geliyor. 90 kim geldi? Almanya. Merkez defans orta saha, Real Madrid. Kim bu? Toni Kroos'un MDO kartı geldi. Çok çok da önemli değil dediğim gibi. Şimdi mağaza kısmına geçelim. Mağaza kısmından 1250 cevherlik paketten açacağız.
Bakalım herhangi bir şey çıkartabilecek miyiz? Şuradaki 97 Zidane çok iyi gözüküyor be. Evet, yola gitmeyi başardık. Reverse yolu Almanya, MDO, FC Bayern Münih'ten 92 Goretzka. Bak, satılabilir güzel bir kart geldi. İşte bu güzel bir kart oldu ama markette çok fazla bundan bulunuyor zaten. Hızlı bir şekilde takaslar kısmından günlük takaslarımızla sizlerle beraber başlayalım. Şimdi buradan 80-97 günlük takasıyla başlayalım. Hızlı bir şekilde. Evet, yola gitmeden 80 sağ kanat verdi. MLS bölümünün günlük takasını da yapalım. Bakalım buradan ne çıkacak. Buradan da 80'lik MDO Abdul Samet çıktı. Kaldığımız yerden videoya 89-97, bak bu paketi özlemişizdir. Efsane oyuncularımızı çıkardığımız paket. Bastım. Hadi be oğlum. İkon İngiltere MO Beckham mı? 90 Beckham. Daha iyi bir kart olabilirdi. 90 Beckham aldık buradan. Ne çok çok iyi ne de çok çok kötü. Beckham'ın daha güzel bir kartı var mı oyunda hatırlamıyorum ama. Şuradan şu Dimarco'yu hızlı bir şekilde aşağı inip iptalleyelim. 90 mı gel mi vereceğiz 70 artıyor. Bunu iptal dedik. Şuradan verelim ve günün ikinci 89-97 paketini açalım. Hadi be oğlum. Bastım. Evet, Totti. Lewandowski. Başka da Polonyalı oyuncu yok zaten. Lewandowski olduğu buradan çok çok belli oldu. 91 gene yükseldik en sonda. Evet, hızlı bir şekilde buradan bir adet 88-97 paketine bastım. Bakalım buradan güzel bir şey tutturabilecek miyiz? Yola bile gitmedik. 89 Van Wolf ne? Van Wolfswinkel. Evet, buradan bir adet 87-97 paketi. Hadi be oğlum. Hissediyoruz. Bastım. Totti. MO Valverde. Kaçlık? 90 Valverde be. Bizde olan 95 Valverde zannettim. Valverde'nin dandik kartı geldi. Şimdi kulüp kısmına geçelim. 2 Mascherano almıştık gizemli transferler bölümünden. Siz de bunu görmüştünüz. O iki Mascherano'yu ben bir adetini kalecimde şöyle 97'ye basalım. Dudey Oblak'ımız 97 olsun.
%50 şansla denesem mi? Ya da buradan sol bekimizi 96 gen mi yapsam diye düşünmüyor değilim. Defanslarımız böylece iyice gelişebilir ama ben risk budur diyorum ve Oblak'ımızı bastım. Hadi be oğlum yüksel. Yes, işte bu. 98 overall Oblak hayırlı uğurlu olsun. Güzel. İşte bu güzel oldu. Oblak'ımızı 98'e bastık. Takım genimiz hala 97 ama kalede 98 Oblak olması güven veriyor. O zaman arkadaşlar bugünkü FC Mobile videomuzun da sonuna gelelim. Videonun başında da dediğim gibi daha fazla FC Mobile videosu için kanala abone olup videoya like atmayı unutmuyorsunuz. Bye bye.